Herkese merhaba, ismim Hacer, hemşireyim. Bu videoyu YEKÜV bursiyerlerine ve mesleki açıdan seçim yapmak isteyen tüm gençlere armağan ediyorum. Öncelikle hemşirelik mesleği birey, aile ve toplumun sağlık durumuyla ilgilenen profesyonel bir sağlık disiplinidir. Hastanelerde özel ve kurumsal, aynı zamanda cezaevi, toplum sağlığı merkezleri, anaokullar, üniversitelerde akademik olarak hemşireler yer almaktadır. Tipik bir iş günümde beni en çok eğitim verirken görebilirdiniz. Klinik eğitim hemşiresiyim. Hemşireler bulundukları ortamlarda eğitici, yönetici, denetleyici bir şekilde de yer alabiliyorlar. Ben de klinik alanda klinik eğitim hemşireliği görevi yapmaktayım. Bunu yaparken bulunduğum ortamda beraber çalışmakta olduğum hemşire arkadaşlarımın, işe yeni başlayan hemşirelerin eğitim süreçlerinde onların alana ve çalışılan cerrahi kliniğe olan oryantasyonlarını yönetiyor ve takip ediyor oluyorum. Aynı zamanda hastaların, hasta yakınların tüm bakım süreçlerinde eğitimlerini ve eğitim ihtiyaçlarını belirliyor, eğitimlerini veriyor ve yönlendiriyor olarak görebilirdiniz. Bunun dışında işimi etkin bir düzeyde yapabilmek için sahip olması gereken özelliklere baktığımız zaman bir hemşire empati yeteneği güçlü, iyi iletişim kurabilen, disiplinli ve titiz olmalıdır. Bunların hepsini yaparken özverimli ve sabırlı olmalı aynı zamanda. Şöyle ki işimin güçlü yön ve becerilerini kullanmama fırsat veren yönleri şöyle: pratik, iyi analiz eden, analiz ettiği şeyleri yorumlayabilen, takip eden, kayıt edebilen, tüm bu süreçte özellikle hasta bakımında bakım ihtiyaçlarını öngörülü bir şekilde görüp gerekli olan girişimleri planlayan, bunlarda hastalara eşlik eden, takip eden, sonuçlarını kaydederek değerlendiren bir meslek grubuyuz aslında. Baktığınız zaman bireyin var olduğu her alanda çalışıyor ve takip ediyor oluyoruz.
İşimi nasıl bir ortamda yapabilirim? Aslında geniş bir yelpazeye sahibiz. Ameliyathane, ameliyatların yapıldığı alanlar, cerrahi alan olarak, yoğun bakımlar, özellikle yoğun bakımlar, yetişkin, pediatrik, onun dışında kalple alakalı kardiyovasküler cerrahi, yoğun bakımlar, koroner yoğun bakımlar, pediatrik, yeni doğan yoğun bakımlar olabiliyor. Daha özelleşmiş nöroşirurji gibi alanda yoğun bakımlar olabiliyor. Bunlar yine çocuk, yani pediatrik ve yetişkin olarak ayrışabiliyorlar. Ameliyathanede ise çoğu ameliyatların yapıldığı gibi özelleşmiş branşlarda KVC gibi kalp damar cerrahisi ya da beyin cerrahisi gibi alanlarda branşlaşabilirsiniz. Aynı zamanda çok daha fazla seçenek var. Klinik alanlarda diyabet, hemovigilance, stoma ve yara ostomi inkontinans hemşireliği, bunun dışında çok fazla hemşirelik özel dalı bulunmakta. Şöyle mesleği yapabilmek için 4 yıllık bir lisans eğitimi almanız gerekiyor. Ben Acıbadem Üniversitesi Hemşirelik Bölümü mezunuyum. Şu anda da yine cerrahi hastalıkları hemşireliğinde yüksek lisansıma devam ediyorum. İşimi yaparken motivasyonumu arttıran ve düşüren şeyleri söylemem gerekirse öncelikle yoğun bir tempoda, dinamik bir alanda çalışıyorum. Çoğu alanda aynı şekilde hastaların, hasta yakınların, beraber çalışmakta olduğumuz hekimler, diğer sağlık disiplinleri, aslında multidisipliner bir bakım alanında çalışıyoruz. Sadece kendi meslek grubumuz değil, bizimle beraber çalışan diyetisyen, fizyoterapist, hekim, diğer sağlık disiplinleriyle bir aradayız ve iyi bir iletişim kuruyor, koordineli bir şekilde aslında tüm branşların hastanın sağlık düzeyinin iyileştirilmesi için çaba harcıyor oluyoruz. Fiziki olarak bir yorgunluğa sebep olabiliyor. Aynı zamanda çalıştığımız birime göre değişebilir ama onkoloji gibi, yoğun bakımlar gibi alanlarda çalışıldığında sadece fiziki değil, ruhsal olarak da belirli bir süre sonrasında aslında yorgunluk hissedebiliyoruz. Hatta merhamet yorgunluğu ya da tükenmişlik sendromu gibi kronikleşmiş, ilerlemiş zamanlarda görülebiliyor.
İşimi yapmam bana nasıl bir farklı bakış açısı kattı? Şöyle ki aslında yaptığımız iş ne olursa olsun hayatı yaşamamıza ve bakış açımıza etki eder. Hemşirelik mesleği de benim sahip olduğum sağlığıma ve sevdiğim insanların sahip olduğu sağlığına, bunun ne kadar değerli olduğuna, bunun değerinin nasıl anlaşılması gerektiğini fark etmeme sebep oldu diyebilirim. Mesleğimi ya da yaptığım işin günlük hayatınıza nasıl bir ilişkisi var? Aslında insanın olduğu her yerde hemşirelik mesleği var ve var olmaya devam ediyor. En küçük örneğini verirsem, şu an bir pandemi sürecindeyiz. Şöyle düşünün, bu bir salgın. Tarihin her döneminde insanlar ve sağlık personeli bununla karşılaşmış. Bu süreçte sadece hastanelerde değil, bulunduğumuz, beraber yaşadığımız evimizde, mahallemizde, sosyal çevremizde herkesin aslında bir anda bakış açısı ve anlayışı değişti, yaşam şekli değişti. Çok basit olan el yıkamaktan maske kullanımına kadar insanların bunları anlayabilmesi, farkındalığına varabilmesi ve davranış değişikliğine getirebilmesi için aslında bizler çalışıyor olduk. Yani bu sadece mesai saatleri içerisinde, hastanede ya da çalıştığımız alanda yapılan bir meslek değil. Bulunduğumuz ortamda fark etmeksizin her alanda var olan bir meslek. O yüzden insanın olduğu her alanda, her birimde, yaşamın olduğu her yerde hemşirelik mesleği beslenir, güçlenir, var olur ve var olmaya devam eder. Şöyle düşünün, öyle bir iş yapıyorsunuz ki bir gün bir annenin bebeğini kucağına almadan önceki heyecanını ve onu ilk kez kucağına aldığındaki yine sevincini görebiliyorsunuz. Bir insanın ölmeden önce konuştuğu son kişi, gördüğü son yüz olabiliyorsunuz. Bunlar çok kıymetli deneyimler. Farkındalığı arttıracak, hayatımıza, en azından benim hayatıma değer katan deneyimler. Bunları yaparken de mesleki olarak sürekli kendimizi geliştirebileceğimiz, akademik olarak ilerleyebileceğimiz çok fazla geniş bir yelpazeye sahip bir alan.
İstediğiniz branş, sevdiğiniz alan hangisi ise yoğunlaşabileceğiniz, uzmanlaşabileceğiniz çok fazla seçeneğiniz var. O yüzden sadece hastanede ya da hasta bakımında olarak düşünmeyin lütfen. Mesleğime ilişkin bir hayalim var mı? Şu an yüksek lisansımı <laughs> en kısa sürede tamamlamak en kısa süreli hedef ve hayalim diyebilirsek, ama onun dışında akademik olarak mesleğimi taşıyabildiğim en üst noktaya kadar taşımayı isterim. Hem meslektaşlarımı hem de mesleğimi geliştirmeyi ve ileriye götürmeyi hedefliyorum. Mesleğimde bana iz bırakan anılarım var mı? Aslında çok fazla anım var. Ama mesleki olarak hasta mahremiyetini korumak amaçlı aynı zamanda etik olmayacağı için bunları söz olarak anlatmak doğru olmaz. Sadece şunu söyleyebilirim. İşimi severek yapıyorum. Yapmaya da devam ediyor olacağım. Birçok hastamın hayatıma dokunuşları oldu. İyi ki de oldu. Öğretisi çok yüksek. Emek verilmesi hem fiziki hem ruhani aslında emeğinizin olduğu bir meslek grubu. Umarım sizler de severek seçip, severek devam ettireceğiniz, vicdanınızı unutmadan, merhametinizi esirgemeden insanların hayatlarına dokunabiliyor olmanızı diliyorum. Videomu da Florence Nightingale'in güzel bir sözüyle kapatmak istiyorum. Tanrı'nın değerli armağanı olan hayat çok defa hemşirelerin ellerine terk edilmiştir. Kendinize iyi bakın.